Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımız söz ettiler. Ben de Avrupa Kürecik Halk İnisiyatifi olarak çevre sorunlarıyla, radardan dolayı, füze kalkandan dolayı yakından ilgilendiğim için çevrenin ne olduğunu, çevre haklarının ne olduğunu biraz biliyorum. Bu konularda birkaç şey de ben söylemek istiyorum. Biz bu yıl Alkas, Kürecik, yani Arimez'in Nurhak halkı olarak bir platform oluşturduk. Bu bir girişimdi, bu ilk bir adımdı halkımızın, hepimizin birleşmesi için. Doğaldır ki bu kısa sürede bütün insanlarımıza, tüm halkımıza ulaşamadık. Bütün eksiklerimize rağmen ama atılan bu adım Kürecik Alkas aşiretinin bugün burada olması, hepimizin burada olması, sayımızın yeterli olmamasına rağmen, az olmasına rağmen çok önemli bir noktadır, bir adımdır. Tarihe bir not düşmedir. Arkadaşlar söz ettiler, ekolojik yaşam. Ekolojik yaşam nedir? Binlerce yıldır bu çevrede herhangi bir yerde söz konusu olan Hasanali Köyü ise Hasanali'de binlerce yıldır burada yaşayan tek hücreli canlılarından, böceklerinden, kuşlarından, kurdundan bütün yaşam yaşayan, hatta yaşamayan toz zerreciklerine kadar her şeyin binlerce yıllık yaşamı birlikte yaşama, birlikte olma için geliştirdikleri bir yaşam ortaklığıdır. Şimdi biz burada bir baraj yapıldığında bu yaşam zinciri kırılıyor. Hepimiz biliyoruz ki insanlar sebzeden, meyveden ve etten beslenir. Bizim beslendiğimiz şeyler ise daha küçük şeylerden beslenir. Topraktan beslenir, topraktaki bakterilerden, gazlardan beslenir. Daha küçük bakteriler ise tek hücreli canlılardan, havadan, sudan beslenir. Bunlardan bu yaşam zincirinden bir tanesi kırıldığında yaşam orada artık ölür. Yani tek hücreli canlıları siz burada katlettiğinizde burada yaşama bir balta vuruyorsunuz. Yaşamı durdurma girişiminde bulunuyorsunuz. Yine biz 3 günlük bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlikte yöre halkı olarak hep birlikte kendi değerlerimize, geçmişte bizim değerlerimizi yaşatmak isteyen bu uğurda kaybettiğimiz canlara adadık bu 3 günlük etkinlikleri. Arkadaşlar bir konuda hepinizin dikkatini çekmek istiyorum.
Bu sistem öyle bir şeydir ki CHP döneminde katledilen insanlarımızı anmamıza CHP karşı çıkıyor. AKP döneminde katledilenlere, onları anma için yaptığımız her şeye AKP karşı çıkıyor. Diğerlerinin katlettiklerine onları anmaya başladığımızda ise onlar karşı çıkıyor. Ama bir noktaya hepsi karşı çıkıyor. Bizim yaşayan önderlerimiz, cezaevinde olan önderlerimiz, tutsak olan önderlerimizi anma, onların adını, onların fotoğraflarını, onların posterlerini anmamıza hepsi birden karşı çıkıyor. Buna artık bir dur demek gerekiyor. Bunun için de daha güçlü örgütlenmemiz, daha güçlü bir araya gelmemiz, birbirimizi daha çok kollamamız, korumamız, sırt sırta vermemiz gerekiyor. Bugün burada yaptığımız, başta da dediğim gibi doğrudur. Hala halkımıza ulaşmış değiliz. Biraz da Hasanali Köyü birçok köyden oldukça uzak bir yerde. Katılımımız az olmasına rağmen bu bir ilktir. Bundan sonra biz Kürecik olarak, Avrupa Kürecik Halk İnisiyatifi olarak sizinle, sizin yaşamı koruma amaçlı yaptığınız bütün çalışmalara gücümüz oranında katılmanın sözünü veriyoruz. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha